Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına tekrar hepiniz hoş geldiniz. Yılbaşı videosundan önce bir istek konu olarak üçlü ilişkilerdeki durumlar nedir diye soranlar oluyordu, isteyenler oluyordu. Ben böyle yeni yıla girerken ilk enerjiyle bir üçlü ilişkiler enerjisiyle girmek istemedim açıkçası. O yüzden bu videoyu çekmeyi birazcık erteledim. Ama şimdi böyle bir üçlü ilişki durumu yaşayanlar veya bir şekilde karışık bir durum içerisinde olanlar için kalbinizdeki veya aklınızdaki kişinin diğer durumlarla, kişilerle, olaylarla olan ilişkisi şu anda ne durumda, neler yaşıyor, o konularda da bir aydınlatma yaşamak adına bu videoyu çekmek istedim sizler için arkadaşlar. Umarım faydalı bir açılım olur. Amacımız zaten burada bilmediğiniz bir takım durumları aydınlatmak ve ona göre yolunuza devam etmek. Çünkü çoğu kişinin de zaten istediği bu yönde oluyor. Yani sizden bağımsız olaylarla ne yaşandığını ya da bu kişinin, aklınızdaki kişinin o durumlara karşı duruşu nedir bunu bilmelisiniz ki siz de ona göre kendinize bir yol yöntem belirlemelisiniz. Şimdi bakalım bu kalbinizdeki kişiler ya da aklınızdaki kişiler, artık siz nasıl adlandırmayı tercih ediyorsanız, bu durumlarda şu an neler yaşıyor bir bakalım. Güncelde hangi enerjiler içerisinde diye bakacağım öncelikle. Evet, hep beraber bir bakalım. Şimdi Kupa Kraliçesi ve Kaygı Kartı. Üçlü bir durum yaşayan eril enerjiler için, yani partnerleriniz için karşımızda bahsetmiş olduğumuz, yani sizin haricinizdeki dişi enerjinin duygularından yana bir kaygı, bir endişe yaşıyor olabilir arkadaşlar. Kupa Kraliçesi şimdi sevgi veren, şefkat veren, çoğu zaman anne gibi olan veya anne olan kadını da bizim için sembolize eder. Burada sanki bu kadının aklındaki kişiye karşı duruşuyla alakalı bir takım sıkıntılar şu anda yaşanıyor olabilir. Yani bu sevgi vermiyor olabilir, ilgi vermiyor olabilir, enerjide bir kopukluk olduğunu düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi.
O yüzden burada bir takım kaygılar gözüküyor arkadaşlar. Bir kaygı durumu yaşadığı gözüküyor açıkçası. Burada bir çatışma yaşanmış olabilir, olabilecek senaryolar. O yüzden ya da karşıdaki bu sizin haricinizdeki kadın, yani üçlü durum yaşadığı kadından yana bir sevgisizlik, ilgisizlik görmeye başlamış olabilir. Birçok olasılık burada mevcut. Biraz daha kart seçelim oraya. Sanki bir takım gelişmeler durmuş gibi. Kupa yedilisi de gelmiş burada. Bir kafa karışıklığı. Şimdi çok enteresan bir şekilde bu üçlü durum yaşadığı kişinin hayatına bir başka eril enerji girmiş olabilir. Ya da bu kişi, kadın gerçekten net bir şekilde bir kafa karışıklığı yaşıyor. Sanki artık bu aklınızdaki kişiyle beraber olmak istemiyor da olabilir arkadaşlar. Şimdi hep eril enerjiler üzerinden gidiyoruz da hani aklımızdaki kişi işte o üçüncü kişiye karşı ne hissediyor, ne yaşıyor, nasıl bakıyor düşünüyoruz ama diğer kadın cephesini de birazcık düşünmek lazım burada. Sanki bana gelen enerjide yoğun bir şekilde diğer kadının da bu aklınızdaki kişiye karşı bir soğuma durumu, bir ilgiyi, sevgiyi kesme durumu, bir karışıklık, kafa karışıklığı yaşama durumu. Hatta kimilerinin önüne gerçekten başka seçenekler, başka eril enerjiler de çıkmış olabilir açıkçası. Bakın bir kararsızlık kartı da geldi zaten burada bir denge kartıyla. Yani bir alma verme konusunda bir kesinti olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Ve bunun da ciddi anlamda bu üçüncü şahıstan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. Bu üçüncü şahıs diye tabir ettiğimiz kişinin bir alma bir verme dengesini bir kestiğini ve bir kararsızlık yaşadığını net bir şekilde düşünüyorum burada. Hem kupa yedilisi hem kararsızlık kartıyla bunlar kesinlikle karşı taraftaki üçüncü olan dişi enerjinin enerjileri. Şimdi burada yorum yapanlar olacaktır. Eril enerji olamaz mı vesaire diye. Bana gelen tarottaki enerji ve senaryo bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki burada bir enerji okuması yapıyoruz. Siz kendi hikayenizde başka bildiğiniz şeyler, başka sizin gördüğünüz durumlar varsa onlara göre tabii ki yorumlayabilirsiniz. Büyücü kartı ve ikinci çakra. Sanki burada her iki tarafta artık hayatında başka değişimler ve dönüşümler istiyor. Yani bir enerji kesintisi var net bir şekilde burada arkadaşlar. Birbirlerinden beslenemedikleri, birbirlerine de enerji veremedikleri, hatta büyük ölçüde gene üstüne vurgu yapacağım. Dişi enerji tarafının enerji de vermek istemediği, belki soğuduğu bir durum var burada çok net bir şekilde.
Dünya kartı, para prensi. Ama hala dünyasal mevzularda bir takım parasal durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani bir para alışverişi, parayla alakalı ortak bir gündem. O yüzden de belki maddiyatla alakalı bir takım bağlılıklar varsa burada biraz böyle birbirleriyle olmak durumunda kalıyor ya da ortaklık yapmak durumunda kalıyor olabilirler açıkçası. Çünkü burada da bir koruma kartı var ama koruma kartı da bolluk kartıyla gelmiş. Yani maddi güvence açısından aralarında bir bağlılık yaşanma ihtimali yüksek gibi gözüküyor şu anki açılımda. Ve bu durumu sanki muhafaza etmeleri gerekiyor gibi ya da muhafaza ettikleri tek şey maddiyatla alakalı bağlantıları da olabilir açıkçası burada. Ya da düzen bozmamak da olabilir yani en basit haliyle. Çünkü bakın imparatoriçe enerjisi var burada. İmparatoriçe ve topluluk enerjisi. Ya kadın, üçüncü kadın sanki, yani bunu söylemem çok hoşunuza gitmeyebilir sizin için, sizden bahsetmediğim için ama buradaki diğer kadın enerjisinde bir yükseliş var arkadaşlar. Ben çok yoğun bir şekilde, enteresan bir şekilde gerçekten bu açılımda, üçlü ilişkiler açılımında belki böyle bir yorum daha önce yapmamış da olabiliriz ama kadın cephesinin çok güçlendiğini, hatta önüne başka eril enerji seçeneklerinin de gelmeye başladığını ve bu aklınızdaki kişiden ciddi anlamda ben soğuduğunu ve hatta istememeye başladığını düşünüyorum. Kendi enerjisini yükseltmiş olabilir. İmparatoriçe enerjisi de çünkü dışarıdan beğeni aldığımız, beğenildiğimiz, biraz böyle gün yüzüne, gündemde olduğumuz enerjilerden bahseder aynı zamanda. Ve topluluk kartı da burada sosyal ortamları çoğalmış olabilir. Dışarıda daha fazla vakit geçirmeye başlamış olabilir. Partneri evli olanlar için. Evdeki kadın evden ziyade daha çok dışarıda vakit geçirmeye başlamış olabilir. Veya eşiyle, dostuna, arkadaşlarına zaman ayırıp aklındaki kişiye artık zaman ayırmıyor olabilir. Burada çok net bir şekilde bu tarz durumlar var. Ama parayla alakalı da hala çözülmemiş bir takım gündemler söz konusu arkadaşlar. Peki, aklınızdaki kişinin buraya karşı düşünceleri nelerdir diye bakalım. Mahkeme kartı. Ciddi anlamda bir mahkeme süreci söz konusu olabilir ya da şimdi düşüncesi nedir diye sorduğunda direkt bir mahkeme kartı attığı için ayrılmayı düşünüyor olabilir. Yani çok net bir kart zaten. Kendi içinde bir muhakeme yapıyor, bir mahkeme kurmuş. Bir takım ayrılık düşünceleri içerisinde olabilir. Belki bu anlattığımız durumun farkında olabilir. Yani başka eril enerji ihtimalleri, dışarıya yönelen bir dişi enerji, enerji vermeyen, ilgi vermeyen, yani kupa kraliçesi olmayan bir kadın. İmparatoriçe enerjisinde olan, daha çok kendini önemseyen, kupa kraliçesi rolünden biraz sıyrılmış bir kadın olduğu için burada ciddi anlamda bir mahkeme durumu da söz konusu olabilir. Bakın kupa beşlisi. Bir şeylerin yıkıldığını düşünüyor artık.
Bu tabii ki üzgünlük, pişmanlık da olabilir ama şimdi mahkemenin yanına gelen bir kupa beşlisi aramızda bir şeyler yıkıldı demektir arkadaşlar. Bir mahkeme gündemi var demektir. Bir takım kupalar devrildi. Birbirimizi artık tolere etmiyoruz anlamına gelir mesela. Birbirimize artık şans vermiyoruz anlamına gelir. Değnek şövalyesi ciddi anlamda bir harekete geçmek istiyor aslında karşı taraf. Çünkü kupa dokuzlusu. Ya ben burada bazılarınız beni eleştirebilir ama buram buram kadının yükselişini alıyorum arkadaşlar. Para dokuzlusu. Kadın maddi açıdan daha iyi bir konumda olabilir. Maddi olmasa bile manevi olarak daha güçlü bir enerjide, daha dışa dönük, daha kendine bakıyor. Belki parayı kendine harcıyor. Para dokuzlusu ve değnek şövalyesi eril enerji harekete geçmek istiyor. Daha atak olmak istiyor, daha enerjik olmak istiyor. Bir hani kendi gündeme gelmek istiyor. Birazcık ikinci planda kaldığını düşünüyorum ben burada eril enerjilerin ciddi anlamda. Yani kadın çok dışa dönmüş, çok güçlenmiş, çok kendi enerjisinde sürekli belki kendiyle ilgileniyor. Ve parasal mevzularda da belki ciddi anlamda en başından beri zaten maddi güvencesi olan bir kadın da olabilir. Para ortaklık olarak zaten bir birliktelik tabii ki söz konusu olabilir kimileriniz için. Değnek şövalyesini biraz çekelim. Evet. Eril enerji güneş kartıyla ben de önüme bakmak istiyorum diyor. Güneş kartı önüme bakmak istiyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Belki ben de artık kendi hayallerime, kendi vazgeçtiğim hayallerimle belki ilgilenmek, onlara enerji vermek istiyorum diyor olabilir. Değnek şövalyesi enerjik bir karttır çünkü. Ve tekrar değnek prensi geldi. Yani ben de kendim için harekete geçmek istiyorum dediği bir takım durumlar var eril enerjinin. Birazcık enerjisi tükenmiş ve sanki o da bir yenilik istiyor artık, harekete geçmek istiyor. Belki önüne bakmak istiyor. Çok pasif kaldım diye diyor sanki bazı konularda. Çok enerjisiz kaldım, çok basiretsiz kaldım diye düşünüyor olabilir açıkçası. Ve bu kadının da burada kendini şanslı hissetmesi, güzel hissetmesi de onu bu konuda böyle bir teşvik etmiş de olabilir açıkçası. İmparator ve kılıçası. Yani çok net aslında ben kendi hayatımın imparatoru olacağım. <clears throat> Baktım ki burada sözüm geçmiyor veya artık geçmemeye başladı. Benim burada bir etkim yok. O zaman her klasik eril enerji hareketi gibi imparator olduğum bir yere gitmek istiyorum ve kılıçasıyla beraber yeni bir sayfa açmak istiyorum. Belki kendime yeni bir dönem başlatmak istiyorum. Belki yeni mücadelelere atılmak istiyorum. Yani biraz şu var burada. Bence burada birazcık kaba tabirli olacak ama bu alanda eril enerjinin eğer burası bir güvenli alanıysa, yani aslında bu kişinin, yani partnerinizin buraya karşı bir sevgi ve alakasının olmadığı ama sadece güvenli alanının bir şekilde ona hizmet eden bir alan olduğu için kaldığını düşünüyorsanız, size bu şekilde bir şey ifade ettiyse geçmişte, şöyle bir durum var.
Önceden bir şekilde sözü geçen, yani bayrağını diktiği bir alan vardı. Ama şu anda görüyor ki bu bayrak burada sallanmıyor, benim bayrağım burada dalgalanmadığı için bu sefer ne yapan? Kendine yeni alanlar, yeni fethedecek alanlar arayan, eril enerjisini tatmin etmesi gereken başka alan arayışlarına giren bir takım partnerleriniz de olabilir açıkçası. Yani tabii ki bu şu da olabilir. Yani buradan tam kopuş olduğunda size bir geri dönüş de olabilir. Ben şu an biraz bir ucu açık konuşuyorum. Direkt size endekslemeden konuşuyorum. Ama enerji çok net. Enerji şu ki benim burada bir hükmüm yok. Ben başka imparator olduğum alanlara artık yönelmek istiyorum. Bu başka hikayeler de olabilir, kendi hayatım da olabilir. Yani illa bir aşk hikayesi olması gerekmez. Ama tablo çok netti, enteresandı da açıkçası. Ben diğer kadın gözünden bir açılım yapacağımızı çok düşünmemiştim açılıma başlarken. Böyle bir gündem olduğu gözüküyor. Demek ki yeni yıl bazılarına iyi gelmiş arkadaşlar. Peki size karşı düşünceleri nedir diye bir bakalım. Yani bu tüm yaşanan yeni durumların içerisinde size dair düşüncelerin ne olduğundan zaten anlarız bir takım şeyleri. Yani eril enerji kendi hayatına mı bakmak istiyor, yoksa sizi mi tekrardan gündeme getirmek istiyor? Burada birazcık olaylar ortaya çıkacaktır şimdi. Çünkü o imparator kartı çok ucu açık bir karttı. Yani kendi hayatına bakmak isteyen bir enerji de çıkabilir. Direkt ben size yorabileceğim bir durum değil orası. Sizinle alakalı mevzularda düşünce yapın nedir bakalım bir soralım. Bir sürü kart gelmeye başladı. Aslan adam çıktı ne yazık ki arkadaşlar. Bir askıya alma durumu söz konusu. Ya da bir erteleme. Ama şimdi biraz anlamlı değişti. <laughs> En iyisi ben hepsini bir açayım da kafanızı karıştırmayayım. Yo, aslında buraya da bir geliş var. Aşıklar kartı geldi. Ermiş kartlar güzel geldi. Şimdi açılım seyri biraz değişti arkadaşlar. Şimdi şöyle yorumlayacağım. Aslan adam kartından sonra gelen bir değnek altılısı aslında askıya aldığı, ertelediği süreci tekrardan bir ele alacağını gösterir. Hatta tam da bu anlama geliyor değnek altılısı bir, çünkü artık bir zafer elde etmek, harekete geçmek, belki hamle yapmadığı konuya hamle yapıp artık orada bir sonuç elde etmek, bir sonuç almakla alakalı bir mesele. Yani deminki durumla birazcık ilişkilendirecek olursak burada bu sefer imparator olmak istediği alan siz olabilirsiniz. Yani burayı sanki askıya almıştı geçmişte, ertelemişti. Şimdi ertelediği gündemi tekrar bir ele alıp burada bir zafer elde etmek istiyor olabilir. Çünkü değnek altılısı enerjisiyle imparator enerjisi birbirine benziyor. İmparatorda da bir elde etme var, bir hüküm.
Güç enerjisi. Değnek altılısı da bize bir zaferden bahseder, bir kutlamadan, onaylamadan, başarıdan bahseder. Yani burada başarı elde etmek istediği nokta konu siz olabilirsiniz açıkçası. Ötelediğim, ertelediğim, askıya aldığım mevzuyu artık ben bir dönüyorum, geri dönüş yapıyorum diyecek olabilir partnerleriniz açıkçası. Ancak Kupa Prensi'nin ters gelmesi ve Kılıç Yedilisi de burada. Size bunu çok belli etmeden sanki hareket edecek gibi hissediyorum. Yani size direkt ben geldim Kupa Prensi edasıyla diyeceğini çok düşünmüyorum. Birazcık arkadan dolanmalar var çünkü burada. Bunun sebebi şu olabilir. Zaten zamanında ben burayı bir askıya almıştım. Şimdi hayatım kötüye gitti diye de bir anda bu sefer sana geldim. Yani sana kaldım ben aslında. İzlenimi vermek istemeyecek olabilir karşı taraf. O yüzden biraz arkadan dolanmalar. Arkadan dolanma nedir? Sizinle çaktırmadan bağlantıya girmek, kendini hatırlatmak ya da gelmek ama geldiğinde hayatım çok yolundaymış gibi size gelmek. Yani ben kötüyüm, düştüm, hayatımda artık bir hüküm süremiyorum, burada artık güç kazanmak istiyorum gibi gelmek değil de hani siz nasıl geldiniz, niye geldiğini belki çok anlamadan, çok kendini açık etmeden ama bir şekilde de sizlere iletişimi canlandırarak, gündeme getirerek bir geliş söz konusu olabilir burada. Burası biraz böyle duygusuz gibi gözüküyor ama burada bir aşıklar kartı da var arkadaşlar. Yani zaten aranızda bir aşk duygusu vardı belki. Ermiş kartıyla beraber artık bunu reddedemeyeceği bir noktaya gelmiş olabilir. Karmik bir ilişki yaşıyorsa bu karmik ilişkide artık hani oradaki tüm kaynaklarını, tüm avantajlarını kaybetmesi gerekiyordu ki ermişle beraber, yani içsel olarak aşıklar kartının daha güçlü olduğunu, yani aşkın daha güçlü olduğunu karşı tarafın idrak edebilmesi için belki de o karmik ilişkiyi, o durumu yaşaması gerekiyordu. Oradaki imparatorluğun gerçekten bir bitmesi gerekiyordu. Bu da bir süreç olabilir açıkçası. Çünkü hani oradan tamamen ümidi kaybetmeyene kadar, yani kaybedene kadar bir şekilde eril enerji orada sözü geçiyorsa, hükmü geçiyorsa, bir düzen varsa, bir kurulmuş öteden beri gelen bir durum varsa oradaki hükümdarlığını ve hükmünü kolay kolay bırakmak istememiş olabilir. O yüzden de aşktan ziyade hayatın, reel hayatın gerçek şartlarını seçmiş ve burada bir takım şeyleri kurban etmiş olabilir. Ama ermiş ve aşıklar bize diyor ki içsel olarak neyin doğru olduğunu anlamak zorunda olduğum bir duruma geldim. Yani bir takım içsel farkındalıklar yaşama durumu aşıklarla alakalı. Ve şu an size karşı duruşu böyle. Joker kartı da zaten direkt bir gelişi ifade ediyor. Bir sıfırlanmayı, yeni bir süreci ve yeni bir dönemi işaret ediyor. Burada aslında net bir geliş var ama tabii ki çok geniş kolektife konuşmam doğru olmaz. Ama düşünce ve fikir yapısı olarak baktığımda kesinlikle buraya gelme niyetinde ve düşüncesinde olan bir eril enerji kartları bunlar yani. Neler yapacaksın, yapabilecek misin diye bir bakalım.
Güç kartı ile beraber aslında yapabilecek misin sorusuna güzel bir cevap oldu. Güç kartı, yani güçlü olacağımı ya da bir şeyleri yapabileceğimi düşünüyorum enerjisi olabilir. Bu ölüm kartı var çünkü ölüm kartı da güzel bir karttır. Yeniden dirilme kartı, yani güç ve ölüm. Güçlenebilirim, güçlü olabilirim. Bir şeyleri bitirip yeniden başlatabilirim. Ya da daha sağlam adımlar atabilirim. Öldürmem gereken şeyleri öldürebilirim. Korkularını yenmek de olabilir bu ölüm ve güç kartı yan yana geldiğinde. Değnek kralı, bakın burada bir kral edasına büründük. Yani daha kendinden emin hareketlerde bulunmak, daha kendinden emin adımlar atmak. Pişmanlık yaşadığım konularda da bir para şövalyesi gibi olmak istediği gözüküyor karşı tarafın. Yani somut bir şeyler getirmem gerekiyor. Çünkü geçmişte belki somut bir takım adımlar atamadığı ya da somut bir takım vaatlerde bulunamadığı için bir pişmanlık yaşadıysa bu kişi, yani sizin onun ilişkisinde de bir kupalar bu yüzden devrildiyse, burada ben bunu yapabilirim diyen bir enerji var aslında. İnşallah hayırlısı. Konuyla alakalı size mesajlar alalım Melek destesinden. Mikail üçlüsü, size gelen mesaj arkadaşlar, geçmişi bırakın. Bu durum sizi geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Yani belki siz de artık bu kişi geldiğinde bir gündem söz konusu olduğunda çok da geçmiş konuları artık hani önünüze getirmeyin diyor olabilir mesaj kartları. Bu tabii kayıtsız şartsız birini kabullenmek, kapılarını açmak demek değildir. Geçmişi bir bırakın. Çünkü ölüm kartıyla karşı taraf mahkeme ve ölüm kartları geldiği için geçmiş tamamen ardında bırakarak, bırakma isteğiyle gelecek olabilir. Karşı taraf bu enerjide geldiğinde sizin hala geçmişi irdeliyor. Geçmiş enerjilerde olmanız burada bir çakışma yaşamanıza sebebiyet verebilir açıkçası. Heyecan verici yeni bir mücadele ki karşı tarafta da bir kılıçası gelmişti. Başarmak için gereken her şeye sahipsiniz. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatle inceleyin. Bakın şimdi burada ciddi anlamda bir mahkeme yaşayarak gelen bir partneriniz olma ihtimali çok yüksek. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatle inceleyin. Evli olmayıp da başka biriyle sevgili ilişkisi olanlar içinse gerçekten burada yeni bir mücadele döneminin başlayacağına kartlar işaret ediyor. Yani yeni bir dönem. Hani siz artık ben mücadele etmek istemiyorum, artık emek vermek istemiyorum, bir mücadelenin içerisine, yeni bir sürecin içerisine girmek istemiyorum dediğiniz noktada hayat ikinizi de tekrardan bir daha birbiriniz için mücadele edin noktasına getirecek olabilir açıkçası.
Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı. Ödül, burs veya terfi. Ya burada bir işin tamamlanması, bir işin halledilmesi gerekiyor arkadaşlar aranızda. Bundan iki tarafta çok fazla kaçamayacak gibi hissediyorum ben açıkçası. Yani bir şeyin ortaklaşa halledilmesi gerekiyorsa sanki bir şekilde o halledilecek gibi de hissettim ben açıkçası. Aşk destesinden sizin için mesajlar alalım. Kontrol olmayı bırak. Bakın evet çok böyle her şeye hakim olmaya çalışmayın bence. Bir takım gelişmeler yaşadığınızda yani hani bu sefer de kötü durumlar yaşamayayım diye her şeyi böyle incine cincine araştırmak, geçmiş çok sorgulamak, çok kontrol etmeye çalışmak, çok böyle yavaş yavaş adım adım temkinli gideyim diye fazla kontrollü olmayın bence. Çünkü bir kimya mesaj kartımız gelmiş. Aranızda güçlü bir manyetik çekim var diyor mesaj kartınız. Ve aklını yeni fikirlere açık tut. Yani aslında çok da uyumlu geldiğini düşünüyorum ben. Aklını yeni fikirlere açık tut ve kontrol olmayı bırak. Yani durumlar bu sefer senin sandığından ya da tahmin ettiğinden farklı senaryolarla ilerleyebilir. Yani her şey geçmiştekinin aynısı olacak diye bir durum yok. Burada farklı durumlar, farklı olaylarla karşı karşıya kalabilirsin. Çok da böyle hani zihnini senin sürekli geçmişle geleceği eşleştirmesine fazla izin vermeyiniz bence. Çünkü olur ya insana böyle hani geçmişten bugün değerlendirmek, geçmişe göre geleceği kurmakla alakalı bir durumdan bence uzak durmanız gerekiyor. Peki, konuşturma destesinden kartlar seçelim. Sen benim ruh eşimsin. Mesaj kartımız geldi arkadaşlar. Şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yapardım. Bu tamamen üçlü ilişki mesajına çok o kadar çok oturdu ki. Yani özellikle de sizden sonra evlenmiş veya sizi bırakıp evlenmiş partnerler için çok uygun bir mesaj oldu. Şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yapardım. Yani belki sizi seçmediğine pişman olmuş olabilir. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum ve sen benim ruh eşimsin mesaj kartlarımız geldi. Şu an süreçte gündemde bu enerjiler var arkadaşlar. Bir daha bu açılımı tekrarladığımızda bakalım o zaman hangi noktada olacaksınız. Ama şu an bize iletilen rehberlikler bunlar oldu. En doğru seçimler ve en doğru insanlar sizinle olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.